Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir oyun videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynayacağız. Birkaç ay önce ben bu oyunu nasıl indirilir diye videosunu atmıştım ve çok büyük ilgi aldı. Ben de neden bu oyunun videosunu çekmeyeyim diye düşündüm ve çekmeye karar verdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böyle oyuna sıfırdan başlayacağız ve hile yapmadan yükselmeye çalışacağız. Umarım keyifli bir seri olur. Sizler de beğenirseniz eğer ki lütfen beğenin yani. Şöyle yepyeni bir hesap açtım. İşte ismimi koydum, gördüğünüz gibi seviye 0, puan 0 falan. Zaten kendi aracımız vesaire yok. Dilerseniz hemen girelim, sür diyelim. Bir tane Volvo tır şey yaptım, seçtim. İstanbul'u seçtim. Ayarları falan da hiç ayarlamadım ama hadi hayırlısı. Böyle bir tır seçtim, bakın şöyle. En son ben bu oyunu 4-5 sene önce falan oynuyordum. Hani çok büyük ilerletmiştim aslında ben o zamanlar. Yolculuğumuz başlasın bakalım. Biraz yakın bir yer galiba. Ben seçmedim. İstanbul'u seçtim öylesine ve buradaki görevi verdi. Nasıl oluyordu bu işler, nasıl bitiyordu hatırlamıyorum. Şöyle trafik cezasını kapatalım. TRD'den buradan ayarlayabiliyormuşuz. Sonra neler var? Neyse bunlar dursun. Cezayı kapatalım. Sonra ışıklarda geçelim. Yani böyle çok sıkıcı olur, yoksa ben dayanamam. <laughs> Neyse şuradan ne yapıyoruz? Buradan sağa dönüyoruz. Bakalım nasıl bir seri olacak, ben de merak ediyorum. Çok çok uzun zamandır oynamıyordum ben de bu oyunu. Ben en son 4-5 sene önce falan oynuyordum. Deli gibi hiç hile yapmadan böyle şirketim olmuştu. Bir sürü tırım vardı. Ondan sonra modifiyeliydi hepsi ve tırlarım ve ayrıca bir sürü böyle çalışanım vardı falan. Deli gibi para kazanıyordum. Mükemmel bir şekilde geliştirmiştim şirketimi. Hesabı açtım ve direkt videoya başladım arkadaşlar. O yüzden hani ne olup bitiyor oyundaki şeyleri falan unuttum, böyle ayarları, ondan sonra cezalar vesaire, işte diğer tüm şeyleri unuttum. Ama bu tekrardan başladık. Umarım güzel bir seri olur. Sizler de beğenirsiniz. Kanalımda en çok izlenen video o oldu. Bayağı bir çok ilgi gördü benim için. O frene basalım. El frenini kaldırmıştım. Benim için çok büyük görüntülenme aldı, izlenme aldı ve sevildi. Yorumlarda herkes teşekkür etti falan. Ben de o kadar kişi sevmişken belki oyunun videosunu çekersem onu da severler diye düşündüm. Ben de öyle direkt açtım, yükledim kendim aynı o videodan. Ondan sonra şimdi de neyse ileride ben bunun ayarlarını yaparım video dışında. Ben direkt böyle acelem var azıcık, o yüzden hızlı bir şekilde başlamak istedim. Uzun mesafeler falan da alırız ilerleyen bölümlerde. Umarım beğenirsiniz. Bu video biraz kısa oldu. Yani ne bileyim, kısa videolar birazcık daha çok seviyorum. Sıkmak istemiyorum. Beğenirseniz ilginize göre Euro Truck Simulator 2'ye devamı gelecek arkadaşlar. Bir yere park etmiyor muyduk ya, öyle değil miydi? Teslimat işiyle meşgul olmak için belirtilen tuşa basın. Enter'a basalım. Neymiş bu? Tedbiri elden bırakmayalım. Nereye teslim etmeli? Bunlar ne işiyor? 0 TP. Seviyeyi yükseltiyor galiba. Neyse biz şu ortadakine bakalım. Bu arada klavyeden oynuyorum arkadaşlar. Böyle hani şeyin falan yok. Konsolun vesaire yok. O yüzden böyle kontrollere alışık değilim. Videoyu, oyunu yükledim ve direktman şeyi açtım. Şuradan EF'ni çekip azıcık geriye gidelim. T'ye basalım. Oldu galiba.
Ayrılma, ayaklar indiriliyor. Kat edilen mesafe 8 kilometre, geçen zaman 14 dakika, yakılan mazot falan filan diyor. 433 dolar olduk ve azıcık ilerledik. 23 tane tecrübe ilerlemişiz. Devam et diyelim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar bu videomu. Çok ümitliyim ben. Çünkü diğer video çok sevilmiş. O yüzden ben de oyunun gameplay videosunu, oynanış videosunu atmak istedim. Beğenirseniz ilerleyen bölümlerde, bakın burası da ilk garajımız gördüğünüz gibi. Enter diyelim. Sağdan bir garaj. Belki çok iyi değil ama en azından şimdilik iş görür. Tabii ki. Şimdilik işimizi göreceğiz, ilerleyeceğiz, ilerleyeceğiz, işimizi büyüteceğiz. Maalesef oraya park edecek bir aracınız yok. O yüzden şu anda boş gözüküyor. Tamam. Yeteri kadar para kazanıp demek istemişler galiba. Bir çekici satın aldığınızda oyun dünyasında serbestçe gezebilecek ve kendi işletmenizi buradan çekip çevirebileceksiniz. Bakalım arkadaşlar bu seride bu başladığımız yer nasıl da genişleteceğiz, büyüteceğiz, ilerleteceğiz. Sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Kolay gelsin diyor. Eyvallah kardeşim benim. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk işimizi aldık bu şekilde ve ilk videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorumlarda gelsin mi devamı bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.